Arkadaşlar bakın. Siz de Philips ile benim gibi bu güzel baby face'inizi korumak istiyorsanız Philips kullanarak, yani vücuduma zarar vermesini sevmiyorum. Bildiğiniz gibi çok hassas bir cildim var. Sadece Philips kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Evet, yine bir blind pick. En azından umarım Tristop gibi garip şeyler gelmez. Bir Kennen oyunu oynayalım. Ne oluyor? <laughs> Adam çıkmamış oyundan. Sion nerede? üç C S almış. Şimdi oturuyor mu oğlum adam hala? Bak yine üç C S kaybettim takımım için. Buradaymış oğlum adam. Sal peşimi sal. Ya üç X P kaçırmak çok üzüyor ya. üç milyon kaçırdım oğlum direkt. Çok O P. Hmm. Hmm. Oo, burada bir şeyler kaçacak. Oo, kanon kaçmadı, tamamız. Aha, kaçmıyor. Olaf bot lane'in ilk kanı alıyor. Evet sayın seyirciler. Adamlar Olaf bot lane'in ilk kanı aldı. Evet, çok iyi. <laughs> Adam heal Olaf oynuyor botta. Yoksa yeni meta mı doğuyor? Bu adamın neden bu kadar iyi C S var ya? Bak adam dört oldu. Daha üçün kaçındayım. De ben anlamadım. Kai'Sa neden tek başına jungle yapmaya, dönmeye çalışıyor? Bu Sion yardım bile etmiyor adama. Ah. Ona vurmak istemediğim için böyle oldu. Q atacak şuraya.
Base gitmesi lazım bu senin ya. Tamam gitsin. Oo öyle yok işte. O kadar da değil Sion. Ne yapıyorsun? Git potlarını bas şimdi. Artistik yaptı. Belasını buldu. Ve adam altı olacak şimdi. Benden önce altı olacak. Beni öldürür de. Oo. Bizim adamın canı yokmuş. Oo. Oo, kral. Ne yapıyorsun kralım? Nice. Oo, wave'in güzelliğine de bak sen. Eğer şu elli C S alıp base atarsam filan kulu proclayıp G G. Ya şu iki potu almak istemiyordum da T P atıyorum diye sıkıntı olmasın diye. Sen Doran Blade mi alsaydım keşke ya. Oo, ya bunun için aldım potları. <laughs> Bu, bu günler için. Kanka alaydın, öleceğiz. Bana bakıyor, bana bakıyor. Pushlama tamam. Ulti mi bassam bu lan? Basamam ki. Burayı ben sıfırlayacağım. Direkt base atacağım. Aa, killing spree oğlum, bot Olaf'a bakar mısın? Adam Olaf'la taşıyor. O burada kötü olacak.
Lan nasıl ona değmiyor şey? Oh shit. Oh. Baba kaçan dizi. Oh, öldüm. R'ye basmam lazım. Bir tane daha stun çabuk. Tam kaçış. Başarılı. Bu armor M R veriyor, onun için açtım. Burayı pushlarsam adam çimden Q atacak. Belki. O yüzden base atmam lazım. Bu ne hızlı patlattı. Bu ne ya? Kardeşim. Yeterli. Ah kanon. Bizim adam ne istiyor ya? Herald'ı varmış ha. Ha, ne yapıyor? Of, stun'ın güzelliği ne? Ona da bir stun. Aman Allah'ım, bu stunlar ne? Bu lag ne asıl? Oyunum takılıp duruyor. Oy ah be, kaçıyordu lan bizim adam az daha. Az daha kaçıyordu bak. Ne o piçar, bu ne böyle? Adamın tipisi var galiba lan. Ha. Abi Kai'Sa jungle ne ya? Çok ezik. O burası sıkıntı olabilir. Hop. Haha. Terbiyesizlik yapma abicim, gel buraya. Hop. <laughs> Oo, ne yapıyorsun kral? Oğlum şu adama bak, beş bir oynuyor lan Olaf'ı. Vallahi bak bizim bot lane'e baksana oğlum, kaybettik. Oğlum oyunu kaybedebiliriz lan. Dur bir saniye.
Botlane ne yapıyorsunuz? Adamlar yerlerinde duramıyor. O geliyorlar mı? Gelemezler. Oğlum flash'ım yokmuş. Aa vurma. Oo, yine. <gasps> Oğlum Bard'dan bir heal geldi bana bir yerde birinden ya. O yüzden yaşadım. Oğlum bir de flash'ım var sandım ben. R'ye bastım, flash basıyorum. Adamların içine flash attım kendi kafamda. W falan basıyorum. Böyle ölüyor hepsi. Tabii ekranda öyle olmadı ama. Morali çeksem mi ya? Çekeyim ya. Aslında moralini dead cap çekip tekleyecektim ya adamlara. Aa, tıklayamadı lan. Pink'imi buraya bırakacağım galiba. Ben bot kulesini almaya gidiyorum ya. Mount'u direkt bize çok iyi değil ama adamlara iyi, o yüzden almak güzel bayağı. Şu an hayvan gibiyiz. Ama bak E-Max böyle beş kişiye falan ulti basıyorsun ya, W beş kişi, E'yi beş kişiye vurunca ulti ile birlikte adamlar tek yiyor ama Q-Max'la olmuyor. E de çok vuruyor. E'yi değdirirsen, değdirebilirsen. Q'da cooldown'u çok azalıyor. Buralarda ping ming olabilir. Yani. Abi flash ultime değer miydi bu adam ya? Değmezdi. Yapmayacaktım bunu ya. Oo. Adam X P falan almasın diye. Oo, flash ultime değmezdi bu adam ya. Değmez abi bu adam. Niye değsin ki? X P almasın diye adam. Hiç uğraşmasın diye. Bu ne? Kanka bir şeyler at. Oğlum ne güzel iyi atıyorsun sen. Şey Bard. Ya değmezdi abi. Nereye, niye değsin ki o? İğrenç. Flash'ımı geri verin. Ah, hiç değmez abi. Bu izi nasıl ben flash ulti? Niye bu flash ulti bastım?
Oo, oraya öyle gidilmez reis. Çık çık. Bak bak diller salmıyorlar. O bu ne? What's up bro? Öldü adamlar lan. Ölün hadi. Canlara bak lütfen. Rica ediyorum ölün. Rica ediyorum. İçinizde gezdirdim yani ultimi. Vur oğlum ona da. Helal. Morali bitirmek beş de Magic Pen veriyor. Word mu lan acaba? Word'tir herhalde, alalım ya. Lightning Rush. Lightning Rush mı lan? Electric Surge buymuş. Thundering Shuriken. Slicing Maelstrom. Oğlum geçen bir şey vardı. Skill'lerin isimlerini falan hiçbirinin ismini bilmiyorum ben, baktım. Renekton build'ine benziyor. Hmm, Q-Max'ta Baron'a D P S artıyor. Bunu fark ettik. <laughs> Sürekli atıyorum. Mantıklı, E'yi değdiremiyorsun. Güzelmiş. dört yüz yirmi yedi. Şu an o kadar çok Magic Pen'imiz var ki. Bak kaç? yirmi sekiz Magic Pen, bir de yüzde kırk. yüzde kırktan sonra yüzde yirmi sekiz ekliyor. Yani adamların neredeyse hani, true damage vuruyor Magic damage'imiz. O kadar çok Magic Pen'imiz var ki. Adam beni öldürür ya. Geliyorum geliyorum. Ölme hemen. Ah yapma yapma. Ah. Tamam. Base atmasam mı ya? Bitti oyun herhalde. Abi Kai'Sa'ya ulti basmak istemiyordum açıkçası. Değmez diye bu sefer. Ama bastık elinde sonunda. Ben şu çarı anlamadım asıl, asıl. Ne yapıyor, ne ediyor? Oh. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim şart mı benim ya? Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.